Merhaba, bugünkü halka arz sepetimizde ebebek mağazacılık var. Hızlıca şirketi tanıyalım. Şirket, anne bebek ürünleri perakende satış pazarında faaliyet göstermektedir. iki yüz beş fiziki mağazası ve online olarak ebebek nokta com üzerinden satış yapmaktadır. iki bin yirmi iki yılının sonundan itibaren İngiltere'de online olarak satış yapmaktadır. altı Şubat Kahramanmaraş merkezi depremde, depremden etkilenen bölgelerde yirmi adet mağazası depremi hasarsız olarak atlatmıştır. Bu mağazaların cirolarının toplamı, toplam mağaza cirosu içerisinde yaklaşık yüzde onluk paya sahipti. Buradaki kaybın şirkete etkisi sınırlı olacağını düşünüyorum. Sadece Kahramanmaraş Elbistan mağazası beş Nisan tarihinde kapatıldı. Mali tablosuna baktığımızda iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında yüzde otuz iki olan brüt karını iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz dörde yükselttiği, şirketin iki bin yirmi yılında on bir nokta beş milyon kar ettiği, iki bin yirmi bir yılında iki nokta altı milyon zarar ettiği, iki bin yirmi iki yılında yüz doksan iki milyon T L net dönem karı olduğu, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde otuz altı milyon net karının olduğu ve iki bin yirmi ikinin aynı döneminde dokuz milyon T L zararı olduğu görülmektedir. Halka arz şekli on dokuz milyon iki yüz bin lot yurt içi bireysel, sekiz yüz bin lot şirket çalışanları, on milyon lot yurt içi kurumsal, on milyon lot yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtılacak. Halka arz tarihi yirmi dokuz otuz bir Ağustos ve bir Eylül. otuz Ağustos Zafer Bayramı olduğu için bu tarihte talep girilemez. Halka arz fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Faiz hassasiyeti olanlar için ek bir bilgi, bu halka arz katılım endeksine uygundur. Fonun kullanım yerleri yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları, yenilenebilir enerji yatırımları, işletme sermayesi. Şirket yurt içinde klasik mağaza ve konsept mini mağaza sayısını arttırmayı planlamaktadır. Ayrıca İngiltere'deki online satışını yaygınlaştırarak fiziki mağazalaşmayı ve buna ek olarak Avrupa ve Orta Doğu'da yeni pazarlara girmeyi hedeflemektedir. Dağıtılacak pay miktarı olası olarak beş yüz bin katılıma otuz sekiz lot, bir milyon katılıma on dokuz lot, bir nokta iki milyon katılıma on altı lot, bir nokta dört milyon katılıma on dört lot, bir nokta altı milyon katılıma on iki lot, bir nokta sekiz milyon katılıma on bir lot, iki milyon katılıma dokuz lot düşecektir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben ebebek halka arzında on altı lot talep gireceğim.